Evet sevgili arkadaşlar, bir güzel türkümüzün alıştırmalarında yine birlikte olacağız şimdi. Mihriban türkümüzün iki tane güzel alıştırması var. Onları bugün çalışacağız. Alıştırmaların hem elimiz hızlanacak alıştırmalarla birlikte hem de türkünün arasında çok güzel olacak, yakışacak. Hemen notalarına geçelim. Evet arkadaşlar, notalarımıza gelelim. iki dörtlük de olur, dört dörtlük de olur. bir, iki, üç, dörtte zaten hepsi eşit. Hepsi on altılık olarak düşünün. Alıştırmalarda genelde vuruşlar hep üst alt üst alttır. E, vuruş şekillerine göre de notalarda zaten hepsi birbirine eşittir. Yani bir vuruşa dört tane. Si'lerimiz si bemol gördüğünüz gibi. La sol la si, do re mi fa, sol fa mi sol, fa mi re do. Yani la sol la si bir vuruş dört nota Gelibolu. Do re mi fa, sol fa mi sol, fa mi re do. İkinci alıştırmamız da aynı. Sadece sonundaki re do yerine do si geliyor. Tek farkı o. Yani ikincisi de aynı arkadaşlar. La sol la si, do re mi fa, sol fa mi sol, Fa, mi, do, si. Sadece re, do yerine do, si gelmiş oluyor. Biz bir daha yazdık orayı. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, do, si. Zaten Mihriban türküsünü geçeceğiz yakında. Şimdiden alıştırmasını veriyorum ki güzel alış, hızlansın elimiz. Türküyü geçtiğimizde hiç zorlanmayalım. Onun için şimdiden güzel güzel çalışalım. Bağlamaya geçelim. Bir notalarını alalım yakın. Evet arkadaşlar, si'lerimiz si bemol. Şuradan kullanacağız. Do'lar, öbür notalarımız belli zaten. La, sol. Sol orta boş tel tabi. La, sol, la, si. Bir daha yapıyorum. Üst alt, üst alt. La, sol, la, si. Zaten bu alıştırmalarda hep üst alt, üst alttır mızrap vuruşu. La, sol, la, si, do, re, mi, fa. Üst alt, üst alt yine. Do, re, mi, fa. Yani la, sol, la, si, do, re, mi, fa. Üst alt, üst alt, üst alt, üst alt. La, sol, la, si, do, re, mi, fa dedik. Sonra sol. Serçe parmak tabii ki pozisyon e, değişmiyor. Sol, fa, mi, sol. Üst alt, üst alt yine. Sol, fa, mi, sol. Sol, fa, mi, sol. Üst alt, üst alt. Buraya kadar. La, sol, la, si, do, re, mi, fa. Sol, fa, mi, sol. Sonra fa, mi, re, do. Fa, mi, re, do. Alıştırmam, birinci alıştırmamız bu kadar. Yani la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do. Yani tabii ki bu hızlanacak sevgili arkadaşlar. Yani ikinci kez aynı şeyi çaldığımızda sadece neyi değişiyordu? Re, do yerine, son re, do yerine do, si gelecek. O kadar. Tek farkı bu. Do, si. Do, si. Yani yapıyorum ikinci alıştırmayı da. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, do, si. Yani la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, Do, si. Birinci alıştırmamız re do'ydu sonu. Hem biri yapacağım şimdi, sonra da peşine ikiyi yapacağım. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do. Şimdi ikinci alıştırma. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, do, si. Yani birinci ve ikinci la, sol, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, iki. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, do, si. Bu kadar. Alıştırmamız bu kadar sevgili arkadaşlar. Türkünün içinde de çok güzel yakışıyor. Gördüğünüz gibi bu hıza erişmesi gerekiyor. Sizin çalışmalarınıza bu şekilde gelecek. Çünkü ileriki günlerde, ileriki videolarımızda mutlaka Mihriban'ı atacağız. Mihriban türkümüz güzel bir türkü. Hem daha renkli olmuş olacak. Sizler çalışmaya ve bizi takip etmeye devam ediyorsunuz. Teşekkür ederiz ilgi ve alakanıza da. Neşe Hanım'a da biz teşekkür ederiz, Neşe Bilir'e. Bizim videolarımızı bize katlanıyor sürekli. Çok sağ olsun. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.